Merhaba, bugünkü videomuzda veri türleri, diğer adıyla değişkenlere giriş yapacağız. Hemen başlayalım. Slide'dan başlayacağız ilk olarak. Slide'da anlattıklarımı anlamayacaksınız. Endişelenmenize gerek yok. Editöre geçtikten sonra anlattıklarımı kavrayacaksınız. Kalemimizi alıp başlayalım. Burada veri türlerini görüyorsunuz. Burada kapladıkları alanı, burada da değer aldıkları aralıkları görüyorsunuz. Şu tarafı ezberlemenize gerek yok. Tamamen bilmeniz açısından, yani bir bilginiz olması açısından koydum. Ezberlemeye gerek yok. Şimdi bizim kullanacağımız değişken tipleri char, integer, long, float ve double ve bool olacak. String değişken var bir de. O bu tabloda yer almadı. O metinsel değişkenimiz. Onu sonra göreceğiz zaten. Şimdi bunları kısaca anlatayım. Char karakter değişkenimiz. İçerisine karakter alıyor. A, E, F gibi tek harfli değişkenler, karakterler alıyor içerisine. Sayı da alabiliyor. Sayı aldığında ne olduğunu aşağıda ASCII tablosu var. Orada göreceğiz oraya geldiğimizde. Şu an bu kadar bilmemiz yeterli. Integer tam sayı değişkenler alıyor içerisine. Burada gördüğümüz gibi tam sayı değişkenler alıyor. Long da integer ile yine aynı. Float ondalıklı değişkenler de alabiliyor içerisine. Tam sayı değişken de alabiliyor, ondalıklı değişken de alabiliyor. Ama integer ve long ondalıklı değişken alamıyor. Double ise ondalıklı değişkeni de alıyor. Ondalıksız olanı da alıyor. Şu üsttekilerin hepsini kapsıyor kısacası. Bool true veya false değer alıyor içerisine. Duruma göre bir veya sıfır döndürüyor. Bunda kapladığı alan belli zaten, bir bit. Çok önemli bir şey değil. Değişken tanımının bazı kuralları var. Burada şu geçersizleri okuyabilirsiniz. Özel karakter alamıyor. Başına rakamla başlayamıyor. İngilizce, pardon, Türkçe karakter alamıyor. I, Ö gibi Türkçe karakter alamıyor. Şimdi kod editörümüze geçip kod yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle integer değişkenden başlayalım. Değişkenimizi oluşturmak için ilk önce değişken türünü yazıyoruz. Ardından değişkenimizin ismini. Slide'da değişken adı kurallarını görmüştünüz. Ona göre bir değişken ismi oluşturuyorsunuz. Sayı olsun değişkenimizin ismi. Sonrasında eşittir deyip değerini atıyoruz. Veya şu şekilde yapabiliriz. Integer dedikten sonra sayı iki olsun bu değişkenimizin adı. Tırnakla kapatırız. Bu aşağıda sayı iki eşittir, atıyorum elli altı deyip bu şekilde de değerini atayabiliriz. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi bunları ekrana yazdıralım. Cout, hatta bunları çarpalım ekranda. Sayı çarpı sayı iki ve ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi çarpımların sonucu olan altı yüz yetmiş iki ekrana yazdırdı. Integer bu şekilde. Integer'da tam sayı yazdırmaya çalışalım. Bakalım ne olacak. S olsun değişkenimizin adı. Ve içerisine on beş nokta yirmi üç alsın. Ve bunu cout'la ekrana yazdıralım. Diyelim ki S değişkenimiz S'ye eşittir diyelim. Bakalım ekrana yazdıracak. Gördüğümüz gibi S iki nokta on beş yazdırdı. Virgülden sonrasını yazdırmadı. Çünkü integer değişken. Integer değişken ondalıklı sayı alamıyor. Peki bunları silip ondalıklı sayı alan değişkenimize geçelim. O da float. Yine değişken oluşturma türü, yani şekli yine aynı. Değişkenden sonra ismini yazıp sayısını atıyoruz. on beş nokta on iki olsun. Bir tane daha oluşturalım. Float olsun diye float sayı iki olsun bu da. Eşittir altmış üç nokta elli sekiz olsun. Cout'ta bunları toplayıp ekrana yazdıralım. Sayı artı sayı iki. Şimdi bunları ekrana yazdıralım. Bir dakika, bir problem çıktı. Evet. yetmiş sekiz nokta yediyi ekrana yazdırdı. Float böyle. Float'ta illa noktalı ondalıklı yazacağız diye bir şey yok. Ondalıksız da yazabiliriz. Hiçbir problem çıkmaz. Şöyle yazalım. Bir daha oynatalım kodumuzu. Gördüğümüz gibi noktasız yazarsak noktasız çıktı verir bize. Bu kadar basit yani. Double'ı görebiliriz şimdi. Double X olsun değişkenimizin adı. on olsun. Double y olsun değişkenimizin adı. on iki nokta otuz iki olsun. üç yüz yirmi bir oldu. Neyse böyle kalsın. Bir tane daha double atayalım. Double z olsun bu da. on beş nokta sıfır iki olsun. Bunları toplayıp ekrana yazdıralım. X artı y artı z. Bunları ekrana yazdırdığımızda bize çıkan sonucu verecek. Gördüğünüz gibi double hepsini kapsıyor. Başka ne vardı? Sayısal değişkenlerden long vardı. Long'u da görelim. Long. Long integer'ın aynısı. Sayı bir. Long'u da çok kullanmayacağız açıkçası ama bahsetmek istedim. Daha çok integer ve double'ı kullanacağız. Long'dan da bahsetmek istedim. Sayı iki diyelim. Buna da virgüllü bir sayı atayalım. Bakalım virgüllü ekrana yazdıracak mı? Şimdi cout deyip ilk satırımızda virgülsüz olanı yazdıralım. Sayı bir olacaktı bu. İkinci satırımızda cout deyip sayı iki yazdıralım. Bakalım ne yazacak. Şuraya E N D L koyalım ki alt satıra geçsin. Evet. Şimdi kodumuzu çalıştırabiliriz. Gördüğümüz gibi virgülden sonrasını sayı iki, bak sayı biri yazdırdı on beş. Tamam. Sayı ikiyi virgülden sonrasını algılamadı. Virgülden öncesini algılayıp ekrana yazdırdı. Yani long da integer'la aynı işleve görüyor. Başka var mıydı sayısal değişken diye bakıyorum da yoktu sanırım. Char var, bool var, string var. Bunları istersek sonraki videoda görelim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere.